Racim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersu salisu min babil mesleri. Mesler babının üçüncü dersini ne diyoruz? Okuyoruz. El hamisu ella yekune mevsufen kablel ameli. Mevsufe kablel amel olmayacak. Yani mesler amel yapmadan önce ona bir sıfat gelmeyecek. Fela yuqalu a'cebeni darbuke şedidu zeyden. A'cebeni fiil, nune vikaye, derbunun failidir, kafunun mef'uludur. Eşşedidu derbunun neydir? Sıfetidir. Zeyden derbunun neydir? Mef'uludur. Bak bu darbuke sıfatını aldıktan sonra nedir? Şediddir. Sıfatını aldıktan sonra Zeyden ondan sonra gelmiş. Mef'ul ondan sonra gelmiş. O mef'ul nesbe etmiş. Bu nedir?
Caizdir.
Bu şahstır. Şey bu diyorum, bu amel yapmaz. Böyle caiz değil. Niye? Çünkü darbuke mevsuf olunca fiilin şebehinden uzaklaşıyor. Fiilin şebehinden ne diyor? Uzaklaşınca amel yapmaz. Ama fe in ahharte şedide, eğer sen o şedideyi Zeyden tehir edersen, Zeyden sonra getirirsen caizdir. O zaman nedir? O zaman caizdir. Sen desen a'cebeni derbuke zeyden eşşedidu dersen sıkıntı olmaz. Niye? Amelini yaptıktan sonra, işini bitirdikten sonra sıfat gelmiş, fiilin şebehinden uzaklaşmış. Zararı yok ki ona. Zaten işini bitirmiş. Bakın kâle şairu. Şimdi şairin bir şiirini getirmek suretiyle ne diyor? Örnek getiriyor ki mesler amelden sonra mevsuf olursa ameline bir zarar gelmez. Bildiniz mi? İnne vecdi bike şedide erani aziren fike men ahiltu azula. İnne vecdi bike eşedide. Bak vecdi mesler değil midir? Ya onun failidir, mudafilesi olmuş. Bike vecdiye mutalik. Ameli bitti mi?
Bitti.
Ameli bitti. Öyle değil mi? Ondan sonra eşşedide gelmiş, ona ne olmuş?
Sıfat.
Sıfat olmuş.
Bu vecdi artık mensup değil mi senin?
Zarar etmez.
Mahalle mensuptur vecdi.
Hangisi?
Vecdi.
Bik.
Tabi vecdi meslerdir. Mahalle mensup inen isimdir. Biz ona karışmıyoruz. Vecdi meslerdir. Ya onun faalidir, mudafilesi olmuş. Biki vecdiye mutalıktır. Bak amelini yaptıktan sonra bu biki ona mutalık olduktan sonra yeni eşşedide sıfatı gelmiş, zarar etmez. Bak o da diyor. Feakhare tehir etmiş kim?
Şair eşşedide anil cari vel mecruri. Şedidi car-ı mecrurden ne etmiş? Tehir etmiş. O car-ı mecrur ki el mutealliki bi vecdi. Vecde muteallik olan, vecdinin mamulu olan car-ı mecrurden eşşedideyi tehir etmiş. Demek ki caizdir. Caiz olmasaydı şair böyle okumazdı. Oldu mu? İnne vecdi bike şedide erani adiren fike men ahidtu azula. İnne vecdi, muhakkak benim ne? Benim vecdim, benim aşkım. Kime karşı aşkım? Aşkım bike, sana karşı olan aşkım. O aşkımın sıfatı ki eşşedide, şiddetlidir, çok ileri derecededir. O aşkım erani bana gösterdi. Bana ne etti?
Göster.
Aziren fiki. Neyi bana gösterdi? Yani erani men ahittu azula. Bak. Erani bana gösterdi. Men o kimse ki ahittu, ben onu biliyordum. Azula ben ne?
Aslında kınayan kişi değil mi sen?
Bak. Aslında ben önce hani sana aşık iken ben ne? Sana aşıkken bir takım insanlar ben ne ediyordu?
Kınıyorlar.
Beni kınıyorlardı. Ha, sana olan o şiddetli aşkım bana gösterdi ki senin hakkında beni levme eden, beni kınayan kişiler baktım azir oldular. Azir, özür kabul edici oldular. Dediler bu adam haklıdır.
Kabul eden mi? Özür dileyen mi?
Özrü kabul eden. Yani senin hakkında beni eleştirenler azir oldular. Yani özrü kabul edici oldular. Yani dediler bu adam haklıdır. Bunun muhabbeti çok güzeldir. Böyle kadına aşık olunabilir veyahut da farklı bir şey ki. Bak. İnne vecdi biki şedide. Anlıyorsun Abdülber? Can sen anladın. Sana karşı olan şiddeti aşkım erani bana gösterdi. Ne gösterdi? Aziren fike. Senin hakkında azir gösterdi. Yani özrü kabul edici gösterdi. Kim aziren fike, yani sen hakkında özür kabul edici kim azir? Men ahittu azula. Men ahittu azula. Yani azul olarak, azul mübalağadır. Yani çok levme edici olan kişiler senin hakkında ne?
Özür.
Senin hakkında beni azir olarak gösterdiler.
Bende min atmıştı ya.
He?
Bende min atmış. Min ahittu azula.
Min olmaz. Men. Aziren fike sen hakkında yani Allah bu men haytun faali diyor. Bir bakalım.
Ben şey demiyorum. Men ism mef'ulü mef'ulü sani.
İsm mef'ul, mef'ul sani. Ha, o yukarı yanlış bak. Bak Erani bana gösterdi. Erani faali huvedir. Vecde gidiyor. Nunu kat ya onun neydir? Birinci mef'ulu bana gösterdi. Kimi gösterdi? Men ahittu azula. O kimse ki ben onu azul olarak, levmeci olarak, yani senin hakkında levmeci, eleştirici, kınayıcı kişi bana gösterdi. Ne olarak bana gösterdi? Azin fike, yani artık fike. Senin hakkında özür kabul edici olarak bana gösterdi. Baktım ki senin hakkında beni eleştirenler dahidirler. Bu adam haklıdır. Bu aşkında nedir? Haklıdır.
Aziran artık üçüncü mef'ul oluyor değil mi sebep?
Aziren dur. Burada bakalım ne diyor. Mef'ulun salisun he. Aynı öyle. Burada yanlış yazmış. Ben ona aldandım. Bak. İnne vecdi bike şedide erani men ahaytu azula. Ne olarak bana gösterdi? Aziren fiki. Senin hakkında azir olarak, yani levmeyi kabul edici olarak bana gösterdi. Söyle Abdülber. İnne vecdi
İnne vecdi bike şedide erani azilen.
bana gösterdi. Neyi gösterdi? Men ahaytu azula.
Levme edenler.
Azul olarak, yani çok levme edici olarak gördüğüm kişiyi bana gösterdi. Ne bana gösterdi? Azilin fikir. Senin hakkında azil, özür kabul edici olarak bana gösterdi. Anlaşıldı değil mi? Yani ki ennehu önce beni çok eleştirenler dahi dediler bu adam nedir? Haklıdır. Bunun benzeri Züleyha Hazreti Yusuf'a aşık olunca kadınlar, vezirler, hanımları falan onu eleştirince o da onları topladı. Onlar Hazreti Yusuf'un güzelliğini görünce Züleyha'yı ne gördüler? Hazreti Züleyha'yı mazur gördüler. Dediler haklıdır. Böyle kişiye aşık olunabilir. İnne vecdi bike şedide erani adiren fike men ahidtu azula. Oldu. Es-sadisu meslerin amelinin 8 şartlarından altıncısı en la yekune mahzufen. Mesler ne olmaz? Mesler mahzuf olmaz.
Bizde la yoksa da en yakuna mahzufe.
Olmadı. Billahi yaz. En la yekune mahzufen. Mahzuf olmayacak. Mahzuf olursa amel yapmaz. Oldu.
Ve bihaza bu ella yekune mahzufen şartıyla reddu nuhatlar reddetmişler. Alamen o kimse ki kale demiş fi maleke ve zeyden. Ne olmuş sana ve Zeyde. Gördünüz mü? Maleke ve Zeyden. Hani kimse ve Zeyden mef'ul ma'hu yapıyor. Kimse diyor inne takdire ve mulabeseteke Zeyden. Maleke ve mulabeseteke Zeyden. Veyahut yok. Ve mulabesetüke Zeyden. Bazılar ve mulabesetu takdir ederler, mübteda yaparlar. Kaf onun neydir? Faali olur, mudafili olur. Zeyden mulabesetükenin neydir? Mef'ulü olur. Bak bunlara göre ve mulabesetüke mesderdir, mahzuftur. Zeyden de ne yapmış? Amel yapmış. Böyle yapanlar var. İşte biz dedik mesder mahzuf olmayacak. Mahzuf olursa amel yapmaz. Bununla ha böyle yap, böyle terkip yapanlar ne oldu? Böyle terkip yapanlara reddedildi. Ve bihaza bu şartla en la yekun mahzufen reddu nuhatlar yapmışlar.
Zemahşeri değil mi?
Ala men kale fi maleke ve ne diyorlar? İnne takdire ve mulabeset ve zeyden. Bunlar üzerine red yapıldı. Bu takdir olamaz. Niye? Bu takdir olursa mahzuf mulabeset, mahzuf mesder Zeyden'de amel yapmış oluyor. Bu mezhep de Zemahşeri'nin midir?
Zemahşeri.
Zemahşeri'nin olabilir. Başka bu şartla kime reddetmişler? Bak. Ve bihaza reddu ala men kâle anlıyorsun Cihan. Ve ala men kâle fi bismillahi inne takdire ibtidai bismillahi. Diyorlar bu bismillahi mahzuf ibtidaiye nedir? Bak ibtidai bismillah. Bu bismillahi ibtidaiye mutalaktır. İbtidai mahzuftur. Mubteda olur. Bismillahi ibtidaiye mutalaktır. Sabitun ibtidainin neyidir? Haberidir. İşte bunlara da rad yapıldı. Buna göre bu Bismillah'ın amili mahzuf mesderdir. Nedir? İptidaidir. Biz de mesder mahzuf olarak amel yapmaz deyince Bismillah'ın takdiri iptidai Bismillahi sabitun diyenlere böyle terkip yapanlara ne edildi? Red edildi. Oldu mu olmadı? Şimdi Maleke ve Zeyden'de bir kısım diyor ve mulabesetüke Zeyden. İptida Bismillahi'de iptidai Bismillahi sabitun diyorlar. Fehazefel mubtede'e vel habere. Mubteda haberi neydi? Hasbeti. Yani birinci men mubteda hasbeti nedir? Mulabesetükedir.
Nedir? Mulabes yok. Fehazfe bu ikinci men. Kim? Fehazfel mübtede'e ibtidaidir. Vel habere sabitundur. Bu men mübteda olan ibtidai, öyle değil mi? Haber olan sabitunu hazfetti, ne kaldı? Bismillahi kaldı. Oldu mu olmadı? Bildiniz mi? Bitiyor. Ha ve ebka mamulel haberi. Haberin mamulünü ne etmiş? Haberin mamulunu baki bırakmış. Haberin mamulunu baki bırakmış. Öyle değil mi? Bak ibtidai fehazfel mübtede vel habere ve ebka mamulel mamulel mübtede değil misin ki?
Evet.
Ben yanlış okudum. Fehazefe bu men el mübtede'e ibtidai vel habere sabitun ve ebka mamulel mübtede. Mübtedanın mamulunu ne etti? Baki bıraktı ki Bismillahidir. Ama bu ba'da göre, bu mene göre mahzuf mesler ibtidai Bismillah'da amel yapması ortaya çıkar. Bize mesler mahzuf olmaz, mahzuf mesler amel yapmaz deyince ha böyle diyene de ne yapıldı? Red yapıldı. Abdülber oldu mu olmadı?
Oldu.
Peki. Mesler en la yekunu mahzuf, mahzuf olmayacak. Bunu demeyle maleke ve zeyden de takdiri ve mulabesetü zeydendir diyenler red yapıldı. Bununla Bismillah'ın takdiri ibtidai Bismillah-i sabitun diyenlere ne yapıldı? Red edildi. Bu şartla bu iki mene ne yapıldı? Red edildi. Bir de ise şair kendisi mesler olan meslere amel vermiş. Mahzuf olan meslere ne etmiş? Amel vermiş. Sen nasıl kalkıp da ne dersin?
Ameliyat.
Sen nasıl kalkıp da mahzuf mesler amel yapmaz dersin? Böyle bir şart koşarsın. Diyor ve cealu mined-darureti kavlehu şarın kavlu. Hel tezkurune ila deyreni hicretekum ve meshakum sulbekum rahmanu kurbana. Peki burada ne olmuş? Yani bir mesler, mahzuf mesler ne yapmış diyor? Li'ennehu. Bu kavl hu kavlehu hel tezkurune. Oradaki kavle gidiyor. Şair'in bu kavlu bir takdiri ve kavlukum ya Rahmanu kurbana. Anladınız mı Muhammed Vara?
Böylesi.
Demek ve meshakum sulbekum'dan sonra ve kavlekum mukadderdir. Ya Rahmanu munadadır. Kavl, o mahzuf kavlun neydir? Mef'uludur.
Öyle değil mi? Hani mahzuf mesder amel yapmazdı, işte yapmış. Bak. Yani bir takdiri ve kavlekum ya Rahmanu kurbana. Bu kurbana mahzuf bir fiile mef'uldür. Ya Rahmanu cümle nidayedir ve kavlekume nedir? Mef'uldür. Ve kavlekum da ne olmuş? Hasfe gitmiş. Oldu mu olmadı? Mücahit anladınız mı? Cihan sen? Yani burada Rahmanu munadey mudaftır. Ya Rahmanu harfine hasfe gitmiş. Bu ya Rahmanu bu cümle nidaye ve kavlekumun mef'uludur. Kavl da mesderdir, mahzuftur. Amel yapmış mı? Yapmış. Nuhatlar diyorlar mahzuf yapmaz. Onun için ve ce'alu mine darureti demiş. Bu darureti şiirden dolayıdır. Darureti şiir ne etmez? Kayda kuralları bozmaz. Hel tezkurune ila deyreni hicretekum ve meshakum sulbekum rahmanu kurbana. Diyor hel tezkurune. Hel siz hatırlar mısınız hicretkum ila deyreni? Deyren iki tesniyedir. Deyrenin tesniyesidir. İki deyre ne? İki deyredir. Yani Hristiyanların kiliselerine denilir. İki deyre hicretinizi hatırlıyor musunuz? Yani oraya bir hicret yapmayı düşünüyor musunuz? Veyahut da daha önce oraya yapmış olduğu hicreti hatırlıyor musunuz? Hel tezkurune hicretekum ila deyreyni. İki deyrene hicretinizi hatırlar mısınız? Bir de ve meshakum sulbekum. Hani siz sulbunuzu ne ediyordunuz? Elliyordunuz. Ne diyordunuz? Sulb salibin cem'idir. Salib burada haç demektir.
Haç.
Hani siz haçınızı elliyordunuz, onu hatırlıyor musunuz? Yani hel tezkurune meshakum sulbekum. Bir de ve kavlekum ya Rahmanu kurbana. Yani hel tezkurune kavlekum. Siz sözünü hatırlıyor musunuz? O sözünüz nedir? Ya Rahmanu diyordunuz. Ya Rahmanu kurbana, bize yaklaş. Bize yaklaş, yardım et, bizi kurtar. Böyle sözünüzü de hatırlıyor musunuz? Hele söyle Cihan. Hel tezkurune, siz hatırlıyor musunuz? Hicretekum, hicretinizi neye? İla deyrini. Bu ila deyreni hicrete mütalaktır. Bir de hel tezkurune meshakum sulbekum. Sulb salibin cem'idir. Siz haçlarınızı mesh etmeyi hatırlıyor musunuz? Dokunuyordunuz. Bir de ve kavlekum ya Rahmanu kurbana. Ya Rahman bize yaklaş, bize yardım et. Kavlunuzu hatırlıyor musunuz?
Öyle değil mi? Artık gayesi nedir bilemiyorum. Ki siz kiliseye gidiyordunuz. Haçları eliyordunuz. Sıkıntıya gidince de Rahman'dan yardım istiyordunuz. Artık gayeleri Rahman'dan putlar, o sulbleri midir? Allah-u Zülcelal onda artık şair kimse onu bilemiyoruz. Hel tezkurune ile deyreni hicretekum ve meshakum sulbekum rahmanu kurbana. Es-sabi'u en la yekune mefsulan an ma'mulihi. En la yekune mefsulan an ma'mulihi. Mamulundan ne olmayacak? Mamulundan mefsul olmayacak. Yani amil olan mesder mamulundan mefsul olmayacak. Yani fasıl edilmeyecek. Yani araya bir şey fasıl girmeyecek. Ve lihaza bu şarttan dolayı reddu nuhatlar reddetmişler. Ala men kâle fi yevme tuble serairu. Bu Tarık suresinin 9. ayetinde diyorlar. Ne diyorlar? İnnehu ma'mulun li rac'ihi. Bu yevme le rac'inin neydir? Mamuludur diyenler var. İşte bu 7. şartla buna ne yapılıyor? Bu mena reddediliyor. Ne yapılıyor? Reddediliyor. Niye? لِأَنَّهُ ne? Bu yevme. Yok, لِأَنَّهُ şenhal. لِأَنَّهُ ne? Şenhal. Kad fussile. Kad fussile. Fasıl, yani kad vaka'al fasıl. Fasıl vak olmuş. Beynehuma. Bu yevme ile rec'ihi arasında fasıl vak olmuş neyle? Bil haberi, innenin haberiyle. Bakın. Şimdi innehu ala rec'ihi lekadirun. 8. ayet. İnnehu ala rec'ihi lekadirun. Anlıyorsun değil mi? İnnehu ala rec'ihi lekadirun. İnne harf müşebbül fiil, hu'un ismidir. Lekadirun innenin haberidir. Ala rec'ihi lekadirun müteallak. Oldu mu an? Hele söyle varam. İnnehu ala rec'ihi lekadirun. İnnehu hu innenin ismi değil midir? Lekadirun innenin haberi değil mi? Ala rec'i lekadirune müteallak değil mi? Yevme tuble serairu. Bazıları diyorlar o yevme, hani biz diyoruz yevme kadirunun neyidir? Zarfidir. Neyin zarfidir? Kadir ile yevme arasında fasl yok. Ama bazıları diyorlar bu yevme ala rec'ihi, o rec'e nedir? Müteallıktır. O zaman yevme rec'iye müteallık, innenin haberiyle kadirun rec'ihi ile yevme arasına girmiş. Bak anlamıyorsan Kur'an'ı açın bakın.
İnnehu ala rac'i lekadir. Bildin Abdülber. İnnehu ala rac'i lekadir yevme. Yevme race müteallık. O zaman haber olan lekadir, inen haberi olan raci ile yevme arasına girmiş oluyor.
Racı mastar olmuş olur.
Tabi meslerdir. Haber olan lekadir fasıl olmuş. Nen arasında?
Yevme
Raci ile yevme mamul olan yevme arasında. Biz de mefsul olarak mesler amel yapmaz deyince böyle terkip yapanlara ne yapıldı? Reddedildi. Peki bunlar reddedilince terkip nasıl yaparız? Başka yapar. Bu yevme lekadiruna ne ederiz? Zarf ederiz veya başka bir şekil yapabiliriz. İlla raci'e mutalak yapmak suretiyle raci'nin mamulünü yapmak şart mıdır? Es-sabi'u en la yekunu mefsulen min mamuli ve lihaza raddu ala men kâle fi yevme tubla serairu inne mamulun li raci'i li'ennehu kad fusile beynehuma bil haberi. Oldu. Es-saminu mesela amel yapmasının 8 şartından 8.si en la yekunu muakharen anhu.
Selam. Bu yedinci şartla beşinci şart sanki hemen hemen yani birdir selam. Yani araya fasıla girmeyecek biri amelden önce biri ma'mulün 7 ile 5 selam.
Kaç kaç? Yok. 5 fasıl alakası yok. Mesler mevsuf olunca amel yapmaz. Mevsuf olduğu için amel yapmaz. Oradaki fasıl ecnebi değil, zarar etmez. Yani meslerin sıfatı araya girerse zarar etmez. Mevsufun meslerin sıfatı olduğu için zarar vermez. Orada zarar vermesinin sebebi kablel amel mevsuf olmasıdır. Güzel, sen düşünmen güzel. Oradaki fasıl ecnebi değil.
İşte yani
Meslerin mamulü fasıl olmuş. O zarar etmez. Buradaki yevme bak rec'inin mamuludur. Kadir araya girmiş. Kadir rec'le alakası yok. Kadir rec'den önce geçen innenin haberi. Bak orada bir ecnebi mesler ile mamul arasına girmiş.
mesela ecnebi eğer ecnebi olmayan zarar veriyorsa bu tarika onayla zarar veriyor olamıyor mu?
Yok. Ecnebi olmayan niye versin ki? Meslerin o da mamulidir. Meslerin bir parçasıdır. Zarar vermez. Sen tersini söylüyorsun. Desene ecnebi olmayan zarar veriyorsa ecnebi tarika evlayla verir, doğru. Ama ecnebi olmayan veriyorsa yok, ecnebi olan veriyorsa ecnebi olmayan tarika evlayla verir, öyle değil. Bu bir yanlıştır. Es-saminu en la yekune muakharen anhu. Mesler mamulünden ne olmaz? Muahhar olmaz. Bildiniz değil mi? Mesler ne olmaz? Mesler mamulünden muahhar olmayacak. Fela yecüzü acebeni zeyden derbuke. Bu zeyden derbukenin mef'ul olsun, öne geçsin, bu caizdir.
Yalnız bu ecaze Süheyliyyü takdimel cari vel mecruri. Süheyli demiş eğer o meslerin mamulü car mecrur ise veyahut da zarf ise demiş takdimi caizdir. Çünkü zarflerde car mecrurde vüs'at var. Peki Süheyli bunu caiz görüyor, rastgele mi caiz görüyor? Ya bir delili ayet hadisten şerden bir delili var. Diyor ve seddelle bi kavli teala, ha ayetle delil getirmiş. La yebgûne anha hivela. La yebgûne anha hivela. Ama bak o diyor bu anha hivelene mutalaktır. Hiven de ism-i mesder nedir?
İsmi.
Aha diyor bak bu anha hivelenin mamulidir. Zarf olduğu için ne olmuş? Mukaddem olmuş. Peki buna delil getiriyor. Başka? Bir de ve kavlihim Allahümme ec'al lena min emrina ferecen ve mahrecen. Aha bu min emrina ferecen mahrecene mutalıktır. Mesder olan ferecen mahrecene mutalık. Buna rağmen car mecrur olduğu için mukaddem olmuş. Demek ki nedir? Caizdir. Oldu. Tabi caiz değil diyenler de farklı ne ederler? Terkip yaparlar. Burada farklı teviller yaparlar. 2-3 terkip var burada. Şimdi söylesem belki biraz ağır gelir size. Oldu mu? Süt'e bakın, süt'te de bunlar sütün haşiyelerine de geçiyorlar. Tefsire baksanız tefsirde de var. Oldu. Aksamul mesadiril amileti. Amel yapan mesderlerin aksamlarından bahsediyor. Tamam. Dursun, kalan da bir ders yaparız. Nefa'akumullahu nef'an mubina.